Of, çok güzel olmuş vallahi. Sen çözmüşsün bu işi abla.
Ama anneminkilerle kıyaslanamaz asla.
Ellerine sağlık. Ee, Papa çok güzel olmuş.
Afiyet olsun bir tane.
E annem geliyor mu şimdi bu akşam?
İşi biraz geç bitebilirmiş ama ne olursa olsun gelecek.
Annem ya. Aklı bizde kaldı tabii. Para mı verdi sana annem? Nasıl yaptın yemekleri?
Halam kendi mutfaklarından verdi böyle sebze falan bir şeyler. Annem iş bittiği zaman parasını alacak ama siz merak etmeyin.
E nasıl görünüyordu? İyi miydi?
İyi. Ama yorgun birazcık. Bizi çok özlemiş. Annem bizim için dişini çok sıkıyor. Bizim de aynı şekilde onun için dişimizi sıkmamız lazım, tamam mı?
Ya abla sıka sıka nereye kadar? Esir tutuyorlar kadını resmen orada. Annemizin yüzüne hasret kaldık.
Katılıyorum. Yani bir insan bu kadar çalıştırılır mı ya? Can bu da neticesinde yani. Hayır, zaten bunların yarın işi bitse öbür gün yine var.
Var. Ne yapalım var. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Başka çaremiz var mı? Yok.
Ben düşünüyorum bir şeyler. Annemin çalışmasına gerek kalmayacak yakında.
Neymiş o bir şeyler?
Ay Emre yine saçma sapan hareketlere girme kendi başına.
Görürsünüz.
Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor?
Ne ya?
Aysun, Aysun masanın altına geç bir şey oluyor.
Ne ya? Tır mı geçiyor?
Geç, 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 geç.
Ne oluyor?
Aysun'un yanına geç. Çabuk masanın altına gir. Emre bak, Emre gir buraya, bakma camdan dışarı. Cemre kafanı sok, Aysun iyi misin?
Deprem falan değil bu.
Yıkıyorlar evi. Çıkın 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 dışarı. Yürü yürü yürü.
Dışarı çık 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 çık.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Lan ben sizi var ya. Var ya.
Bırak onu be.
Öldüreceğim lan yine buradan. Gidin. Yapmayın lan.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Senin nasıl bir kalbin var ya? Biz evin içindeyken evi başımıza mı yıkacaksın sen?
Ben nereden bileyim içeride olduğunuzu? Ben atmadım mı sizi dışarı? Yüzsüzlük yapıp girmeseydin içeri. Tövbe tövbe.
Doğru. Doğru söylüyor. Kapıdan kovsak bacadan giriyorsunuz.
Vicdanlarını köpekler yemiş bunları, köpekler.
Asıl senin babanın vicdanını kurtlar yemiş. Allah'ın tokadı yok.
Çekin şunları şuradan ya. Ne tutuyorsunuz burada?
Bizim babamız öldü. Gitti. Siz bizden ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz bizden? Şimdi sizin ne farkınız kaldı? O kötüydü, şimdi sizin ondan ne farkınız kaldı? Biz ister miydik böyle olmasını? Biz böyle anılmayı ister miydik zannediyorsunuz siz? Sizin bu yaptığınız insanlık dışı. Ya hiçbir vicdanınız yok sizin ya. Siz, siz de geçmişsiniz karşımıza izliyorsunuz. Kılınızı bile kıpırdatmıyorsunuz. Bu yaptığınızın vebali çok büyük olacak. Çok büyük olacak.
Yapmayın.
Ya ev yıkıldı bitti. Siz daha neyin derdindesiniz? Ya çekin gidin buradan be. Yeter artık. İstemiyoruz sizi bu mahalleden. Yeter. Defolun gidin. İstemiyoruz. Yazıktır komşular. Bu gariplerin günahı ne?
Yazık mı? Bunların yüzünden mahallenin adı çıkacak Rasim Bey. Ananız niye başınızda değil? O zengin adam yüzünden sizi terk mi etti?
Bak doğru konuş kadın falan dile bak. Alırım ayağımın altına seni.
Ya hadi arkadaşım hadi ne duruyorsun? Ya başlayın arkadaş başlayın. Devam edin yıkmaya. Çekilin şöyle çekilin.
Her şey gitmiş ya. Uf, Allah kahretsin bu vicdansız adamı.
Cemre bela okuma.
Yine arkadaşım geldi.
Buldum. Sonunda buldum.
Abla, telefonu nerede?
Cemre sakin ol, burada.
Aman iyi bak bunu duydum rahatladım şimdi ha. Yoksa eşi dostu nasıl arardık?
Çocuklar, şimdi güçlü olmalıyız. Aynı annem gibi.
Nasıl güçlü olacağız abla?
Biz annemin çocuklarıyız. Onun gibi olmalıyız.
Nasıl yani?
Bir ağaç gibi. Kökleri çok derin olan bir ağaç gibi. Kökleri derin olan bir ağaç asla kurumaz. Yağmura, sele rağmen, rüzgara rağmen asla kökünden kopmaz. Biz işte o ağacın dallarıyız. Her ne olursa olsun asla ama asla birbirimizden kopmamalıyız. Her durumda güçlü olmalıyız, tamam mı?
Evet. Annem çok güçlüdür. İşten kovulup dursa bile hep yüzü gülümser. Sırf biz üzülmeyelim diye.
Onun o kadercilik oyunu yok mu? Hiçbir şey isyan etmez.
Pamuklu şeker gibi yumuşacık.
Hadi gidiyoruz.
Nereye abla?
Azime halamın yanına. Annem de nasıl olsa orada. Şimdi işten çıkıp buraya gelmesin, böyle şok geçirir kadın görünce. Biz sakin sakin ne olup bittiyse onu anlatacağız, tamam mı? Hadi bakalım toparlanın. Herkes alsın eşyalarını.